Düzeyde yansıttı. Ama mesela ülkemizden konuşacaksak ülkemizde yaralı şifacılar çok fazla. Öğretmenler arasında inanılmaz yüksek düzeyde bence. Yani bunun bence en bilinen örneği abi, bu Yunan mitolojisinde Chiron diye bir karakter var abi. Chiron kendisi iyileşmeyen, sürekli acı veren bir yaraya sahip olmasına rağmen bu acı sayesinde şifacılığın ve öğretmenliğin ustası oluyor.
Evet.
Ama nasıl oluyor?
Hmm.
Çünkü kendi, kendisi, kendi acısı hatta ona başkalarının acısını derinden hissetme ve anlama yeteneği veriyor. Bu kuru bir teorik bilgi değil abi. Deneyimlenmiş bir empati. Ama bunun içinde ciddi sıkıntılar ve eksiklikler var. Ben böyle görüyorum. Yani ne diyoruz abi? Steve'in durumu tam olarak az önce verdiğimiz örnek. Bunu kendi ülkemizde de çok gördük. Kendi öğretmenlerimizde de çok gördük. Ben o yüzden diyorum. Steve'in kendi içinde büyük bir kaos var. Panik atakları var. Anksiyetesi ve tükenmişliği var. Yani tam anlamıyla yaralı olan bir şifacı Steve.